Merhaba sevgili çocuklar. Mikropların nasıl elden ele yayıldığını artık biliyorsunuz. Ellerimizden, özellikle ellerimizden nereye dokunursak mikroplar oraya bulaşıyor. Peki biz bu mikroplardan nasıl kurtulabiliriz? Tabii ki ellerimizi yıkayarak, hem de güzelce yıkayarak. Anneler, babalar, büyükler, öğretmenler bize her zaman derler ki ellerini iyi yıka, çok güzel yıka. E peki nasıl oluyor bu çok güzel yıkamak? Yıkıyorum işte anneciğim. Hayır işte onun bir e, şeyi var. E, yıkamamız gereken yerler var. Onları öğrenmek ister misiniz? Hani bu elini doğru yıka neymiş öğrenelim hep birlikte. Bakın şimdi biz ellerimizi genelde sıvı sabunla yıkarız. Şimdi ben size sıvı sabun yerine boyayla göstereceğim ki sıvı sabunun nerelere gittiğini, elimizde nerelere değdiğini, nerelere değmediğini anlayın ki. Şimdi bakın. Elime aynı sıvı sabun gibi boya koyuyorum. Tamam mı? Şimdi genelde çocuklar ellerini şu şekilde yıkıyor. Böyle yıkıyor. Aa, ama ne oldu? Bakın sabunlar sadece elimizin ortasına geldi. Bazı çocuklar akıllılık ediyor. Ellerinin üstünü de yıkıyor böyle. Öğrenmişler çünkü, aferin onlara. Bir de böyle yıkıyorlar. Çok güzel, tamam. Ama ne oldu? Bakın parmaklarımızın uçları kaldı. Olmaz ki. O zaman ne yapmalıyız? Parmak uçlarımızı da yıkamalıyız. Yıkadık mı? Çok güzel. Aferin bize. Yıkadık. Aa, hala bir yerler kaldı. Bakın parmak uçlarınızla elinizin üstü arasındaki bölge de kaldı. Bunu önlemek için de şöyle bir hareket var. Bakın. Ellerimizi, avuç içlerimizi birbirine yaklaştırıyoruz. Şu şekilde güzelce yıkıyoruz. Sonra da diğer elimizi tabii ki. Güzelce yıkadık. Şimdi ne oldu? Parmak uçlarımız, elimizin üstü, avucumuzun içi sabunla yıkandı. Fakat bakın baş parmaklar ve ellerimizin kenarları kaldı. Ne yapmak gerek? Bakın şöyle yapmak gerek. Baş parmağımızı diğer avucumuzla güzelce yıkamalıyız. Bu baş parmağı da bu avuç içi yıkayacak. Aferin size. Hmm, şimdi ne oldu çocuklar? Bakın ellerinizin arkası, kenarları kaldı. Bunları da yıkayabilmek için bir avucumuzu diğer elimizin bileğine güzelce yapıştırıyoruz. Sonra da diğer elimizle diğer bileğimizi yıkıyoruz. Bakın şimdi ellerimizin her tarafına sabun değmiş oldu. Aferin bize. Bak bana şimdi, bak bana. Artık tamamız. Öptüm sizi.